Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyorlar taksiciler.
Dur, Bağırma, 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 bak şimdi, bak, bak.
Askerin içine de gidiyorlar.
Ya işte bu iş büyük sıkıntı. Şimdi gider askere maskere saldırır.
Askerin içine de gidiyorlar bak karşıda.
Bir tane köpek onu aldı, köpekleri bak.
Aa bak askerin içindeki yere. Aa bak şuraya gidiyor bak. Askerin içine de gidiyorlar.
Ya.
Şey var. Peki şu aşağı gitti.
Ben aşağıdaydım.
Köprüye doğru, oradan, oradan aşağı doğru ne yapacağız?
Bak kendim bile ama.
Tamam sen sen
Hemen arkadaşlar organize.
Sen avcı olduğunu biliyorum. Tamam. Şu is, is, ee, yaban domuzlarının şehire merkez şehir merkezine yakın olan bir yerde e, Tugay'la sırma sürücü kursu arasında bir yerde oldukları ihbarı geldi. Geldik gördük. Gerçekten yerleşim yerlerine yakın bir yer. Vatandaşın bağı var, bahçesi var, tarlası var. E, bunların da buradan kaldırılması gerekiyor. Merkez Avcılar Derneği ile iletişime geçtik. Yaban domuzlarını esas e, yatakları olan, esas e, yaşam alanları olan yerlere e, şey etmek istedik, e, aktarmak istedik. E, avcı arkadaşlarla birlikte ve köpeklerle birlikte bir müdahale yapacağız e, yaban domuzlarına.
Kaç tane domuz olduğu söyleniyor?
Yaklaşık otuz beş kırk tane olduğu söyleniyor. E, bizim amacımız esasında bunlarla e, vurmaktan ziyade onları yaşam alanlarına e, sürülmesini sağlamak.
Sese göre şey yaparsın.
Basıyor.
Havaya atıyorlar. Bak şimdi şuradan çıkacaklar. Aşağı kaçırmam Cafer. Gel Cafer.
Buraya geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyorlar taksiciler.
Dur, Bağırma, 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 bak şimdi, bak, bak.
Ya işte bu iş büyük sıkıntı abi. Şimdi gider askere maskere saldırırlar.
Askerin içine de gidiyorlar bak karşıda.
Bir tane köpek onu aldı, köpekleri bak.
Aa bak askerin içindeki gidiyor. Aha bak şuraya gidiyor bak. Askerin içine de gidiyorlar.
Ya.
Buraya gel. Buraya.
Lan yeşilli dikiler. Faruk mu şunun adı? Faruk! Faruk! Tam karşıdan geçiyorlar. İyi bakın. İyi bakın. Karşıdan. Ramça girme. Aa bak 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 geçiyorlar. Geçiyorlar lan. Geçiyorlar.
Hepsi geçti. Atıyorsun da bedava atıyorsun ya. Yok, karşıda bir çocuk var, o alabilir bak. Alabiliyor mu onu? Çekiyor mu?
Buradan geçtiler hepsi.
Moruk bak şuradan geçtiler. Şuradan şuradan bak.
Tamam şunu geçecekler. Şunu şuradan şuraya çıkacaklar. Mahalle arasına gidecekler.
Gel gel sen gel.
Nereye gittiler onlar ya?
Ah Engin onları bir çekelim.
Şehir içi de orada ya.
Kaç tane
Ustaları çoban domuzları görmüş ekin içine yayılırlarken otuz otuz beş tane domuz, belki fazla bilemiyoruz. Sürüyü tam olarak göremedik. Çoğu orman içinde kaldı. Birkaç tane silah atamadık. Orman dışına, Müslüman dışına çıkardık. Ondan sonra silah attık. Üç tanesini vurduk. Geri kalanları bir kısmı ormana gitti, bir kısmı buğdayın içine gitti. Köye doğru kaçtılar hepsi.
Biz hava yaptık ya. Turan abi. Bak sor.
Bak sen bana diyorsun ki
on beş tane falan var. Köprünün altından geçiyormuş. Karaçay'a doğru gidiyormuş.
Orada, orada bir tane gitti.
Evet,
en son orada salak salak geziyordu.
Yılmaz abi araba da orada.
Mahalle gidelim, mahalle. Bilecik'e gidiyor, Bilecik'e, Bilecik'e. Bilecik'e gidelim. Üstten gidin, üstten, üstten. Arabayla üstten gidin.
Tamam tamam atmıyoruz ya, atmıyoruz.
Tamam atmıyoruz. Daha üstte kaldı bir tane. Abi o değil.
Bu yavru galiba. Küçük bu baya.
Ya tamam, sıktım ben bunun kafasına ya. Attım, buna da vurdum.
Çalının içinde ama.
Bak şurada çalının içinde.
Ha.
Köpeğe çek köpeğe.
Kahraman. <laughs>
Hadi.
Arap nerede? Arap burada. Arap burada. Arap. Ha, ötekiler gitti ha.
Aşağı gittiler. Hamsiye.
Efendim Gökhan.
Ulan nasıl gidersin oradan ya?
İyi Gökhan, sen ne yapıyorsun?
Hepsini, hepsini bitirdim.
Rap. Gel oğlum benim. Ayarladın mı yine? He? Şeyin oradayız, aktörün evinin oradayız.
Vıcık vıcık mı attırıyor?
Of. Nerede? Şu şeyi de çıkartalım da onu çeksinler bari ya. Bana bak.
Burada bir tane.
İki tane var burada, iki tane. İki tane ölü var burada. Köpek başında, gel o zaman buraya gel hadi.
E var burada şey Öteki nerede?
Hadi gel buraya. Al. Abi bana bak. Cafer abi. Seni eleman burada çekiyor resim ama.
Şuralarda bir yerde bir tane kaldı.
Gel yanımda köpek domuz yiyor burada önünde.
Şey yapmıyorum.
Çiftliğimde sulama yaparken bir sürü domuz sürüsü gördüm, fark ettim yakın yakınımda, bahçenin kenarından geçerken fark ettim. Ondan sonra askere doğru giderken bunu su deposu var askerin, oraya doğru gittiklerini fark ettim. Oradan bir yere sığındıklarını gördüm. Ondan sonrası işte yetkili kişilere bilgi verdim bu konuda.
Haber verdi. Çoban da hayvanları giderken bahçede yayılanmış ekin içinde. Çıkartmış onları arkadaş. Ondan sonra Avcılar Kulübü'nü aramış. Avcılar Kulübü'ne biz müdahale ettik. Arkadaşlar müdürümle beraber organize ettik. E, mesai saati olan dolayı biz giremedik. Akşam beş buçuktan sonra müdahale ettik. Vatandaşın buğdaylarını mahvetmişler. Arkadaş çekti orada zaten. Çoğunu yatırmışlar buğdaylarını. Yani böyle oldu yani. Mücadele amaçlı sürüyü dağıtmış olduk yani.